Öncelikle size arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Lucky Block kapışması yapacağız ve yanımda benim kardeşim Efe var. Daha dört yaşında. Ee, Onunla birlikte ilk videomuz olacak. Hoş geldin Efe.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Azıcık tatlıdır ya. Bayağı tatlı yani. Arkadaşlar şu anda öpüyor arkadaşlar yani. Ne kadar tatlı.
<laughs>
Bir dakika arkadaşlar, şu anda kardeşimin butonları küçülmüş bir anda. Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada Efe. Hey Efe.
Hey, Yarcan.
Hadi başlayalım şimdi. Spawn point'ini çektik.
Olmuyor. Oldu.
Ha, tamam, Efe ile birlikte başladık arkadaşlar. Normalde bunlar husk ama aa, bunlar M D P Master sayesinde. Yani o ençte ençte altın elma. Hem arkadaşlar yani. Efe bütün eşyaları topla. Hop. O ençte elma sıçıyoruz. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim ama benim crafting table'ı almam lazım yani. Bir tanecik de olsa crafting table almam lazım yani arkadaşlar. Crafting table almadan olmaz. Bir tanecik ekledik. Efe gel. Şu dört tane husk'ı, şu dört tane bloğu da yapalım. Oh, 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 dur, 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 dur. Şimdi Efe ile Efe'yi öldürmem. Şimdi bunları koysam ne yazar yani? Efe öldür hepsini. Öldür hepsini Efe, arenaya, arenaya gel. Efe daha öldüremedi ya. Ençli elma, ençli altın elmamız var. İki tane normal altın elmamız var. Tamam. Cake. Cake. Arkadaşlar keşke kolay da oynamasaydık ha. Ha, easy değil zaten ya. Koşmadık da ondan ya. Efe öldürsene hadi.
Öldürüyor.
Son bir tane kaldı Efe'nin. Efe al onları da, tamam. Efe.
Görkem aynı yerdeyiz.
Evet Efe, bir, birazdan savaşacağız.
Neden?
İşte. Savaşmamız lazım Efe.
Ben bir şey yapacağım. Bir şey yap.
Hayır Efe, onlardan yap yapma.
Neden?
Hile olur o, öyle. Tamam mı? Yapma.
Ama sen bana hile yapacaksın.
Hayır yapmayacağım. Hayır Efe, bak burada bir tane crafting table var, onda eşya yapabilirsin.
Zaten ben, ben bir şey yapayım. Şunu koyacağım.
O, o bir işe yaramıyor Efe.
Ay, bunlara aşağı atıyorsun, bir şey oluyor.
Hayır Efe. Onun için cam şişe lazım. İksir, iksir yapıyorsun öyle. Şimdi al. Ben, cam şişe de yok ki bizde.
Bunu yap.
Oo.
Yaptım bunu kılıç bu. Bunlar kılıçtan yaptım.
Tamam. Efe flint'in var mı?
Bilmiyorum.
Evet. Aynen var arkadaşlar yani. Dört tane flint'i var Efe'nin. Kendine set yapmayacak mısın?
Yapacağım. Yapacağım.
Vallahi Efe teşekkürler flint için ya. Çakmak yapacağım. Çakmak yapacağım. Çakmak. Çakmak yapacağım. Çakmak. Hadi be, çakmak nerede? Çakmak. Heh, burada tamam. Tamam, Efe ile P V P atarken çakmağa ihtiyacım olacak.
Para para yapamam.
Sende bir kılıç var Efe. Aynen. Hmm. Efe, Efe azıcık sakar olabilir.
Hadi dövüşe başla. Sen de kendine kılıç yap.
Ya ben kılıç kullanmayacağım Efe. Kılıçtan başka bir şey kullanacağım. Dur.
Hadi başla.
Dur dur dur, daha başlamayacağız. Dur, sende altın elma var mı diye bir bakalım.
Var.
Aa, sende daha Lucy blok varmış. Sende Lucy blok varmış Efe.
Bende çok şey var.
Şu Lucy blokları aç önce Efe böyle. Hop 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 hop. Şimdi hepsini kaz Efe. Ben de sana yardım edeyim. Arkadaşlar çıkanlara bak ya.
Görkem bana, bana yardım etme. Kendim yaparım.
Oha, iki tane golden apple çıktı bir taneden Efe.
Ya.
Bence daha çok çıkacak yani. Aynen. İki tane golden apple çıktı yani bir taneden. Çak, çak, çak Efe ona da. Bir tane çak. Bir tane çak ona da. Aferin.
Ne oldu? Alınmıyor.
Envanterin de oldu Efe. Onları da ben alayım mı? Onlar zaten bir işe yaramıyor. Alayım mı? Dur Efe dur, başlamadık. Ben işte elmamla kazarım beynini. Efe başlamadan bunlardan ye bir tane. Daha başlamayacağız. Aa Efe daha, daha yine Lucy blok gelmiş sana.
Ben de.
Efe hızlıca hızlıca. Hoppa.
Görkem ben yapabilir miyim?
Efe Diamond'ın çok oldu. Hoppa Diamond. Aynen yani çocukta çocuk Diamond sıçıyor.
Görkem eğer ben bir şey yapacağım.
Efe kendine set yapsana. Çok iyi şeyler yapacağım. Ya benim baltam gitti ya. Efe sen mi aldın benim baltamı?
Hayır.
Baltam yok etrafta ya.
Para yapayım.
Niye para yaptın şimdi?
Ne yaptım?
Dur Efe, time set çekeyim.
Gece oldu.
Time set day.
Gece oldu bildiğin.
Evet. Sabah yaptım. Efe azıcık diamond'ın var mı? Elmas. Elmas diyen var mı?
Çok var. Verebilir.
Te teşekkür ederim Efe. Te Good Efe şimdi al alacağım.
Bana kılıcınla vurma lan.
Dur, kılıçsız kılıçsız vurdum. Kılıçla vurmadım.
Oh.
Efe sen de kendine şey e, bir şeyler yapsana.
Tamam.
Buradan set yapsana. Bak Efe iste istesen şey ne yapacaksın Efe?
Tamam.
Pantolon yapabilirsin. Pantolon yap tamam da. Tamam Efe zaten yaptım bayağı bir şey.
Tamam.
Hadi Efe giy pantolonu. Onu kul Hayır Efe, bu diamond kılıç daha iyi ondan. Bak. Efe savaşalım, savaşmaya başlayalım mı artık?
Hayır ben de bir şeyler yaparım filan.
Hadi.
Hadi.
Gel bir, iki, üç. Dur Efe azıcık şu ortalarda başlayalım gel. Gel Efe hızlı, yapacak hiçbir şeyin kalmadı ki. Hadi Efe hızlı bak, başlıyorum ben. Efe bir, iki, üç. Başla.
Yak, yakıyor.
Çabuk ençte altın elma Efe. Ençte altın elma sıçıyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan. Ulan.
Ne yapıyorum lan?
Dövüş. Dövüşüyoruz. John Cena. Efe üç kere ölen kaybediyor, tamam mı? Bir dakika Efe, bir dakika Efe.
Şarjım bitti.
Tamam. O zaman öldürelim Efe'yi arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar şöyle öldürelim Efe'yi, tamam. Oldu.
Benim için benden eşya alma sakın.
Tamam, sadece bu eşyacığın gitti o kadar.
Sakın benden eşya.
Oha, bütün eşyaların aşağıda.
Sakın alma eşyalarımı.
Arkadaşlar şimdi Efe'nin şarjı bittiği için hemen biz bit bitirmek zorundayız yani. Arkadaşlar bu bu çok güzel bir Lucky Block kapışmasıydı. Yani bu yani çok çok beğendim yani ben. M C P Master'dan yükledim dediğim gibi. Yani bu Golden Apple'lar da boşuna gitmesin. Efe'yi orada bayağı iyi yaktık yani. Yani çakmanın faydalarındandır bu. Yani F, Efe diyeceğim bir şey var mı? Yani balta kılıçtan üstündür. Bence.
Her yeri keseceğim. Arkadaşlar yani bunu bunu yap, yaparken yani üç dört saat uğraştım yani ve öldüm şimdi.
Sakın benim eşyalarımı alma.
Zaten zaten şey envanterimde şey boş yer yok. Doğru düzgün. Vaça vaça vaça.
Benim eşyalarımı alma.
Arkadaşlar şimdi her zaman gibi bu videoyu bu videoda
Beni yakma.
bu videoda yana, yanarak öleceğiz arkadaşlar. Ya da ölmeyeceğim. Ih ih. Arkadaşlar ya bayağı iyi. Normalde bunlar Husk arkadaşlar. Husk adında. Bizim bu şimdi kendimizi yakalım.
Emir inşallah göreceğim.
Arkadaşlar bak Efe ile P V P atarken böyle yapıyoruz. Efe sonra böyle yanıyor. Aa, ne yanıyorum ben, ne yanıyorum ben. Hani arkadaşlar bu kalan beş dakikada da bu, bu maçımızda konuşacağız. Yani bence çok iyi bir maçtı yani. Efe, Efe çok güzel yendim yani arkadaşlar.
Yani benim.
Şu anda Efe sinir krizine girdi. <laughs> Arkadaşlar. Efe. <laughs> Dur ya. Git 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 git. Ya. Tamam arkadaşlar şimdi şöyle şöyle
Eşyalarımı alma.
bir şunu giyeyim Efe, sonra çıkaracağım. Çok güzel olduk ya.
Alma.
Al attım eşyanı. Yani eşyaların aşağı uçmuş.
Ben karpuzumu alma, yiyeceğim ben sonra.
O karpuz bozuk. O karpuz yenmiyor. Altın altınlı karpuz o. Altın ye, altın senin boğazına kaçar. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar vallahi çok, çok uyuz edici bir kardeşim var. Oo. Arkadaşlar Arkadaşlar bir dakika. Son şu dört dakikayı Efe ile benim seti ısıtarak geçireceğim. Çok garip olacak arkadaşlar. Normal bir fırın alalım. Böyle. Buraya sonra şunu şöyle alalım.
Olmaz.
Benimkini de çıkardım Efe. Benimkini de çıkarıyorum. Efe bir ısıtacağız, ne olacak acaba?
<laughs> Benim balığımı ısıtma.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Değil mi? Eşyam. Neden aldın benim eşyamı?
Arkadaş. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Efe'nin Golden Apple'ları vardı. Onları almalıyım. Ama! Şöyle hack açalım arkadaşlar. Aa, watch out, watch out.
Eşyalarımı alma.
Tamam attım.
Eşyalarımı alma.
Aa, yüz tane şey varmış. Çocukta altın altın havuç bile varmış yani, ayı.
Sakın alma. Ya alma.
Bak attım attım. Vallahi benim baltamı da kendisi kaçırmış. İki tane kılıç yapmış yani. İki tane kılıç yap. Efe'nin altın elmalı boş el, altın elmaları boşuna gitmesin. Onu ben yiyeyim, bitsin bu bölüm.
Hayır.
Efe zaten bu haritayı sileceğim ki ben. Arkadaşlar şimdi yapabileceğim bir şey varmış şimdi son olarak. Şöyle ya watch watch watch. Hayattayım vallahi hayattayım, billahi hayattayım. Nasıl hayattayım lan ben? Ee, garip ya. O kadar yüksekten atladım ve ölmedim. Aa, bir tane şey Lucy kalmış. Bunu keşke maç ortasında açsamışım bak. Bak iyi şeyler varmış. Ama Efe'yi bayağı iyi yakmadık mı ya? Böyle tuş. Efe böyle geliyor. Biz, biz böyle yakıyoruz. Efe böyle. İşte bu. Kekle, kekle ateş söndürdüm. İşte bu. Kekle ateş söndürme kafası. Daha Golden Apple'lar varmış bende. Efe gider misin şimdi yanımdan? Odadan gider misin? İşte.
Abi.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Ne?
Oy boş verin. Boş verin arkadaşlar. Efe bak, Golden Carrot'ın kalmış orada senin. Şöyle.
Hayır alma.
Efe bak şimdi son otuz saniyemiz var arkadaşlar. Ne diyeceksin?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ı unutmayın.
Hayır Efe, yanlış söyledin.
Like'ı unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar demek istediğini anladınız siz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.